Oğlum. Ay çocuklar kahvaltı hazır. Ha, tamam. Çok iyi uyumuş. Çok güzel uyumuşum. Arkadaşım kalk. Arkadaşım. Oh. Arkadaşım kalk, sabah oldu. Evet, tamam. Yurağım tam da baş, yurağım başlayacaktı. Bir türlü yurağım görmedi. Sonra sabah olduğunda yurağım başlamıştı. Öf. Sen de her şeyi sıkıcı ediyorsun bir de.
Vallahi hiç dokunmadım. Hiç su koymuyor mu?
Gelin çocuklar buraya.
Şey sulandıracağım. Onları şöyle sil bardağına.
Ay.
Şey sarımsak daha
Geldik. Geldik. Gormiti. Mücadele baktık. Of olmadı. Şimdi çocuklar korku ayrılıyoruz. Şimdi. İncele baktık. Meti kurtarmaya geldi. Onlar göktelemeli kahramanları. Mesela Meti asla pes etmez.
Ne var ağzında?
Onun için kahramanlar için her şeyi yenmelisin.
Armut sapısı. Şey sapı çöpü falan olur bu.
Gormeti. Hadi ah, çocuklar film başladı, geliyoruz. Yoksa ya da film başlamadı ya da yedi de kahvaltı içimde içim geçmiş.
Biraz daha yoğurt koyacağız herhalde ama anne.
Herkesin böyle de içi geçmiş.
Suyu iyi mi?
<laughs> Biz.
Suyu iyi fazla oldu koyma.
<laughs> Sus ya, videoya çekiyorum. Bu video silinmesin.
Yam yam yam. Kısır yapalım ya. Şey ince bulgur aldım. Harika çok sever. Hepimiz severiz. Sırf
Ben en güçlüyüm.
Bizim ince bulgur,
Şimdi şuradan çocuklar gideceğiz. Filme ulaşacağız. İsterseniz çizgi film izleyin.
yarım paket.
İyi olur.
Hangi?
İşte şimdi başladı Ufak ve Ayıcık.
Erkenden listeyi yaptım.
Ufak Ayıcık filmi çok güzel.
Şuralarda
Yo, Gormiti başladı.
tekrar
Ya çok komik.
Burada sürünüyor, sürünüyor da gitti de artık yani.
<laughs> Bu korku, sen izleme. La koca kafalı var.
Ya.
<laughs> Minik kokulu adam vardı. <laughs> Çok komik, gördün mü? Çok komikti. <laughs>
Doğrusu da.
Çok komik bu, çok komik.
Ne koyunca?
Bunlar da kıkılar. Bir sus ya, kapa çeneni.
Kase Herkese bir kase olur mu? Olmaz herhalde.
Ay, çok komik.
Evet ya.
Buz adamı kıkılamaya başladı. <laughs>
Ay köpek eli yapıyorduk. Kaç beş kişi kaç tane su koyacağız şimdi?
Vay, çok komik.
Bir, iki, üç, dört, beş. Onları koyalım, plastikleri azalt. Birer kepçe birer kepçe koyalım. Ya eskiden öyleymiş de şimdi öyle. Anneannemize gittiğimizde de çorbayı ortaya koyuyordu.
Ne biçim adam bu ya? Ya çilli onu da çilli olmuş.
Aa, hiç öyle olmuyor. Daha sosyal.
Neden tuvaletim var? Ay evet, tuvaletimi yapmalıyım.
Daha sağlıklı ama bence ayrı ayrı. Gerçi yine aynı evin içinde yiyince aynı bardağı kullanıyorsun.
Bitti, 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 bitti.
Pek sağlıklı bir şey fark etmiyor aslında.
Şimdi ne olacak? Aha, çok komik.
Ha, aynen herkes.
Ya böyle ne biçim adam bu ya?
Aynen. Ayrı çocukları zaten ayrı.
Aa. <laughs> Çok komik. <laughs> Küstü.
Dışarıdan gelen ayrı koyar.
Evet. Çok komikti.
Ay, tuhaf geliyor ya, alışmamışız ya. Tuzu iyi mi ki benim tuzu? Evet evet, tuzu gayet iyi.
Element birlikte.
Fazla değil de hiç koymamışım çünkü.
Aa, kendisine arkadaşlar buluyor. Hem de ateş gibi.
Bence karışmayan yeri gelmişti.
Aa, ne kadar da değişik görünüyor bunlar.
Kaan.
Hangi?
Hadi dışarı çıkın artık, yemek yiyoruz. Aybüke, Kuzey.
Şimdi çal kafalıyı almalıyız. Şimdi gidiyoruz. Ertesi sabah. Of, gece ne oldu gece?
Aa. Aa, tamam.
Hadi yatma vaktim. Ben yatacağım.
Oğlum, mama yiyecek benim oğlum şimdi ya.
Yatayım.
Baksana kafaya bak, böyle yapıyor kendine.
Battaniyeyi de örteyim.
Gel gel. Eğlenme. Sıkıldı herhalde biraz da oyalanmak istiyor.
Hmm.
Beni oyalayın diyor. Canım sıkıldı, beni oyalayın.
Şimdi masada oyalanalım.
Aynen, yemek yerken.
Üstümü nasıl örteceğim? En iyisi şöyle.
Şey de yer o, cacık da yer.
Oldu.
Hadi bakalım Aybüke gel anneciğim. Bak hepimiz oturuyoruz, sen kalıyorsun, gel.
Tamam mı bu işi? Hadi Kuzey, kapatır mıyız?
Ben en
Kuzey.
Ne ben de yatayım şöyle. Ne güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı, YouTube'a basmayı, like açmayı da ve video çekmeyi size çok seviyorum. Görüşürüz.